Arkadaşlar, doğrudan pazarlama sektörüne yeni katılan arkadaşlarımız heyecanla işlerini başka insanlara taşımaya çalışırlar. Bu işi başka insanlara anlatmak isterler. Çünkü heyecanlanmışlardır. Ortada gerçekten ciddi bir fırsat olduğunu düşünürler. Ancak bir, iki, üç, dört anlatmaya başladıklarında etrafındaki birçok insandan bekledikleri tepkiyi göremezler ve sonra moralleri bozulur. Ya neden? Neden? Hani ben çok heyecanlanıyorum. Aslında harika bir fırsat var. Neden beni işte kardeşim anlamadı? Neden beni bu samimi olduğum arkadaş anlamıyor? Çünkü arkadaşlar, İnsanlar aslında alışık olmadıkları, bilmedikleri herhangi bir teklifle karşılaştıklarında bu ne olursa olsun, sadece doğrudan pazarlama sektörüyle alakalı değil, her ne olursa olsun tedirgin olurlar, korkarlar. Yani konfor alanından çıkmak istemezler, yeni bir şeyi değerlendirmek istemezler. Bu evrede de araya başka şeyler girer. Yani size direkt hayır da demek istemezler. Hayır demeyi birçok insan beceremez maalesef. Bunun yerine dolaylı şeyler söylerler. İşte derler ki eşime bir sorayım, anneme bir sorayım, babama bir sorayım. Ya da işte e, ben bunu bir düşüneyim. Ya da ya benim işte tanıdığım yok ki, çevrem yok ki. Kimisi ya benim sermayem yok. Kimisi başka başka şey. Ben insanlarla uğraşmayı sevmiyorum. E, şu anda çok meşgulüm. Hele şu e, nişan bir bitsin. Kızımın nişanı var. Sonrasında ben tabii ki dahil olabilirim. Ama nişan işleri biliyorsun çok meşgul ediyor. Nişan biter, e, düğün var biliyorsun, düğün biter. Sonra ya torun doğacak, <laughs> torun doğar. Ama bir türlü bitmez. Aslında bunlar hayır demenin değişik metotlarıdır, yöntemleridir. Burada bizim yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar, burada hayırları anlamanız lazım. Bu insanlara çok fazla zaman kaybetmemeniz gerekiyor. Çünkü hangi işi yaparsanız yapın, o işte başarılı olacak, o işte yürüyecek, ilerleyecek insanların sayısı temasta bulunduğunuz insanlardan çok daha az olacak. Herhangi bir dükkan açıldığında dikkat edin, bu ayakkabı mağazası olabilir, bir restoran olabilir. Önünden geçip bakan yüzlerce insan olur ama o dükkana giren insanların sayısı belki gün içerisinde onlarla ifade edilir. Ancak ayakkabıyı alıp çıkan insan sayısı onlar içerisinden birer kişidir. Yani çok daha az sayıdadır. Bu bizim işimizde de böyle olacak. Çok daha fazla insana sunmaya çalışacağız. Çok daha fazla insana gitmeye çalışacağız. Yani çözüm bu. Elimizden geldiğince daha fazla insana bu fırsatı sunacağız ve bizim gibi olanları, bizim gibi düşünenleri, hayatında bir değişikliğe hazır olanları, kendini geliştirmek ve hayatında gerçekten bir başarı inşa etmek isteyen, bu arayışta olan insanları bulmamız gerekiyor. Onlara ulaşmamız gerekiyor. Bunun için de bir çuval pirinci belki ayıklamaya çalışacağız. O bir çuval pirincin içerisindeki elmas taneciklerini belki bulacağız. Ama buna değecek mi? Kesinlikle değecek arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. O yüzden durmadan çalışmaya devam etmelisiniz. Bir de Yani mümkün olduğunca bu işi size öğreten, bu işi size aktaran, sizi bu işe dahil eden kişileri iyi değerlendirin. Onların söylediklerine dikkat edin ve mümkün olduğunca onları kullanın arkadaşlar. Kendi başınıza yol almamaya çalışın. Özellikle doksan gün boyunca sadece onların söylediklerini adım adım yaparak ilerleyebilirsiniz. Son olarak yaşamış olduğum gerçek bir hikaye sizinle paylaşmak istiyorum. Burada şöyle bir şey vardı. Bu sektöre, doğrudan pazarlama sektörüne yeni girmiştim. Birkaç ay olmuştu henüz ve şirketin genel merkezinde koşu yolunda bir sunumdan dönüyordum. E, metrodaydım. Ve e, e, bulunduğum vagonda bir çocuk on iki yaşlarında, on bir yaşlarında elinde bir selpak işte insanlara sunarak satmaya çalışıyordu. Çocuğun yaptığı şey sadece vagon boyunca insanlara elindeki ürünü gösteriyordu. Hiçbir şey söylemeden arkadaşlar. Sadece insanların önüne gelip böyle işaret edip hani alır mısınız tarzında ima ile ve kişiden tepki gelmediğinde bir sonrakine, bir sonrakine, bir sonrakine gidiyordu. Bizim vagonu dolaştığı yaklaşık elli altmış kişi neyse kimse bir ürün almadı. Bana geldiğinde ben de bu tip şeyleri çok sevmiyorum. Yani bir tür dilencilik gibi görüyorum e, acizane olarak. E, ben de ilgilenmedim. Oturup bana anlatsaydı, işte bir şey söyleseydi de almayacaktım. İhtiyacım da yoktu zaten selpağa. Sonrasında ne oldu? Bir sonraki istasyonda indi ve diğer vagona geçti. Arada cam bölme var. Ben çocuğu takip ediyorum. Ee, akşam vaktiydi. Çocuk tekrar bindi. Aynı tarzda, aynı şekilde hiçbir şeyi değiştirmeden o vagonda da aynı şeyi yapmaya başladı. Devam etti ve gözlemliyorum. Birkaç kişi gitti, gitti, gitti. Sonrasında bir genç çift vardı. Onların önüne yine aynı şekilde sunumda bulundu. İşte delikanlı aldı. Arkasından bir kişi daha aldı. Yani tam hatırlamıyorum. iki üç kişi daha oradan o kişiden selpak aldılar. Ve şunu anladım. Dedim ki evet işte hani biz bazen bocalıyoruz, neden olmuyor falan diyoruz. Sonra taktik değiştirmeye çalışıyoruz. Kendimizi değiştirmeye çalışıyoruz. Tabii ki kendimizi analiz edeceğiz. Daha iyi olmaya çalışacağız ama şunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Siz işinizi birçok insana sunacaksınız. İnsanların çoğu size hayır diyecek ama siz vazgeçmeden devam ettiğinizde mutlaka evet diyen insanlar çıkacak. Ama bizim işimizde selpak satışından farklı olarak size evet diyen insanlar ciddi anlamda servetler kazanmanıza vesile olacaklar. O yüzden bu işe asılmaya, bu işe devam etmeye mutlaka kararlı bir şekilde devam etmelisiniz. Devam etme konusunda kararlı olmalısınız. Hepinize başarılar diyorum. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.